Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynuyoruz. Bu oyunun adı ne Sami?
Housing Coverage.
Allah.
Yeah baby.
Hayır. Ölüyorum.
Na.
Kesin öleceğim ben.
Ne yap? Yine bir klasik yap. Klasik, klasik.
Klasiği oynadım.
Ya da ştut, ştut, ştut.
Klasik dedim ben vallahi önceden.
Ştut. Neyse, olmaz. Büyük ihtimalle ştut olacak da neyse. Şerif olmaz inşallah. Orada sen gidersin.
Ah. Nasıl bir oyun ki ben pek anlayamadım ben bunu. Sadece zıplıyorum ben.
Aa.
Öldüm galiba.
Aa, ne oldu?
Ölmedim.
Tamam. Herkes birbirinden çok uzakta şimdi. Herkesin ayrı evleri var. Herkes dikkat et, sakın yürüme. Sakın yürüme, düşersin.
Biliyorum çünkü bir tane bloğun altındayım Samicik.
Evet, normalde ev oluyor.
Sami tam ortadasın.
Hayır. İlk ben gidereceğim birisini ıslak gelirsin.
Haydi bismillah. Şimdi ne olacak? Aha. Creeper çıktı bir tane.
Creeper patlıyor gerçekten.
Aa!
Adama şimşek çarptı.
Bana bir şey olacak ama neyse. İlk ölen ben olacağım kesin ha.
Bakayım yukarıda yazıyor.
İlk ölen ben olacağım.
Orada işte bir tane. Aha, orada savaş. Sen gitmedin. Ölüm geldi.
Kim kazanacak?
Hayır. Birisi ölürse ben de ölüyorum ya. Adam öldü. Adam atıyorum şöyle oldu. Adamın
Aa!
hayatı benim, adamın hayatı benimkiyle bağlandı.
Birileri var.
O ölseydi ben de ölüyordum, öldü.
Dur ben dans edeceğim bak. Yok öyle değildi.
İzliyorum. İzliyor. Hadi inşallah sen kazanırsın.
Yok olmadı. Allah! Bak, dur dur. Kesin bir şey olacak. Kesin bir şey olacak.
Kız yukarı gidiyor.
Evet. Hayır beni öldürüyor.
Alıyorsun. Ercan. Abla gideceğim.
Dans ediyorum.
Ne yaptı?
Canım azalttı azıcık ama şu an ne yaptım bilmiyorum, öldüm.
Öldü.
Sen Roblox yollamayı becerdin mi?
Ne?
Roblox yollamayı becerdin mi bana?
Ya grup kuracağım ben. Grup kuracağım. Oradan atabileceğim sana. Grup kuracağım. Yakında. 104 gene gelsin.
Allah!
Nuray öldün sen değil mi?
Öldüm öldüm çoktan.
Gelsene bir gelsin.
Neredesin?
Bak, gel, buraya gel. Aşağıya düş. Aşağıya düş. Gel buraya. Gel.
Gel buraya.
Oo, gizli bir yer mi?
Buradan şunu al. Oradan kırmızı tuşa bas, onu al.
Kırmızı tuş.
Orada topla diye bir şey yaz.
Topladı. Ne oldu şimdi?
Aldın mı?
Topla diyorum ama bir şey olmadı.
Tamam, almışsın demek. Gel izle şimdi.
Yalnız bir şey yok şimdi elimde falan. Neredesin?
Ben mi? Ben izliyorum bir şey.
Evet.
Gelmeyecek.
Benim oyunum donuyor feci.
Ben izliyorum. 3 kişi kaldı.
İzle mi diyeceğim şimdi?
Evet, ben izleyeceğim.
Aa!
Aa, göz birisini vurmaya çalışıyor ama vuramıyor. Aa, öldü. Vuruyormuş.
Ay bir tane zombi var. Victoria'yı öldürüyor şu an.
Aynen öyle.
Hadi kaçarsın kızım.
Kız kaç.
Öldü.
Öldü.
Aha.
Aa, kazandı birisi.
Evet.
Öldüler.
Göz, pis göz. Pis. Sami. Piyano sesi duyuyorum sadece ben.
Bir tane
Aa o şey parkur olsun, lazerli şey olsun.
öyle diyor.
Yalnız ben yanlışlıkla başka bir şey çıktı. Öldüm. Bu parkur çok zor. Ne oldu? Tek zemin.
Hayır, bir tane ev. Bir tane ev var.
Tek zemin ne?
Parkur seçmek bir evde.
Evet, ne olacak şimdi?
Herkes bir evde yaşayacak.
Hayır, çok kötü.
Aa, bende kılıç var. Vallahi öldüreceğim.
Hayır, beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme.
Aşağıya atla, aşağıya atla, yukarıda kal.
Oo, bende başka bir şey var. Ne var bu? Sonya, Jackie. Jackie'ye tıkladım. Ay, ışınlanabiliyorum ben. Ben istediğim kişiye ışınlanabiliyorum.
He, şundan güzel. Öl
Sen beni öldürdün.
ben kazanmak istiyorum. Nerede olduklarını söyle.
Bilmiyorum, izleyemiyorum şu an seni.
Kazandın mı?
Hayır.
İzlesene, nerede olduğunu söyle kızın. Oha, kıza da geldi, kıza da geldi.
Öldün. <laughs>
Kıza da kılıç geldi.
Bana da ışınlanma şey gelmişti. Neyse, ben izlemeyeceğim kimseyi. Ben şuradaki parkuru yapacağım.
Ya kızı ışın kılıcı geldi, öldü bunlar. Kazandı kız. O kızı öldürseydi.
Kazandı mı?
Kazanacak yani, iki kişi kaldı.
Öldüm ya.
Kaç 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 kaç.
Kız yere düştü, uyuyor kız. Kız uyuyor.
Hadi bismillah. İnşallah parkur çok zor olmaz. Çünkü ben genellikle böyle parkurlarda ölüyorum. Ay. Ne oldu lan, öldüm mü? <laughs> Evet ölmüşüm. Ya dışarı çıkamıyorum. Reset çeki. Tipe bak.
Evet, nerede?
Evet. 0 tane galibiyeti var.
Taklit yağmuru.
Ya ben bu oyunu pek beğenmedim. Başka bir oyun mu oynasak Sami?
Ben bir tane sana. Çok güzel.
Ama ben bunu sevmedim ama. Söyleyeyim.
Ne kadar oldu video?
7 dakika.
Tamam. Bu video bir tane.
10 dakika olsun.
Bu bir tane video olsun. Tamam mı? 3 dakikada oynayalım, bu bir video olsun.
Evet.
İnşallah yakında Gacha Life videosu da tartmaya başlar.
<clears throat> Ya CapCut'u sildim. Bütün editlerim gitti. Bütün videolarım gitti. O videoların hepsi aynı anda başlayacağım ve bizim
Aa, arkadaşlar o yüzden gelmiyormuş video. Ben ne diyorum? Niye video gelmiyor?
bir de edit yapmak çok zor. Çünkü tutturmak çok sinir bozucu.
Şey Zayt ver. Ay, en sol sağdaki, en sağdaki o büyük mouse.
Love dedim ben, love. <laughs>
Lava kötü ya. The floor is lava.
Tara nereye attı ya?
Sami, videoda benim az önce parkurda nasıl öldüğümü görmek ister misin? <laughs> Videoyu izle.
Yok.
Göreceksin. Aha. Klasik.
Klasik mi?
Üf.
Neyse, neyse. Sana geleceğim.
Klasik bence çok.
Sana gelmeye çalışacağım.
Ya gelme ya.
Neredesin sen?
Hayır, hiçbir yerdeyim.
Ben de bir şey
<laughs> Ay. Burnum tıkandı.
düştüm.
<laughs> Ay ben de düştüm.
Evin içine gir, evin içine gir, evin içine gir.
Tableti silmek için şey yaptım.
Evin içine gir.
Öldüm öldüm.
Nasıl?
Ben tableti temizlemek için şey yaptım. Tamam, o sırada yürüme tuşuna değdim.
Sonra
Öldüm.
bir de bana bir. Gel şuradaki parkuru yapmaya çalışalım.
Evin içinde rahat yok. Herkesin sesi geliyor. Umarım videoda da sesi gelmez.
<laughs>
Herkes koridorda geçtiği için tabii.
Ben de düştüm. Benim evde de rahat.
<laughs> Sami tipi o kadar komik ki. Ay düştüm.
Sen nasıl? Yok.
Dur geçeceğim. Ben o lazerlerin olduğu yere kadar gittim.
Ben oraları
<laughs>
herkese farklı zamanda geliyor yani. Sen şu an bende havada gibi duruyorsun. Şu an havadasın mesela. Yok şu an değil.
Ah öldüm.
Düştü. Onu nasıl becerdin?
Aa dur tabii kafayı yedim. Ne yapayım ya?
Hayır. Bak ben şu an üstündeyim bak. Ben arkadan geliyorum.
Sami oha. Evet herkes de farklı var.
İşte o.
Öldüm. Ah öldüm. <laughs> Yok ben yapmayacağım, sinir bozuldu.
Dur ben o özel yere gideyim de. Arkadaşlar profesyonelliğimi göster.
Sami video 10 dakika olmuş. Kapatak mı? Hani bir tur daha oynayacağız.
Tamam son bir yere daha. Gerçi da kim düşerse kaybeder yapak da. Bir de bir yere oynayak zaten az çıkarmış. Gel.
Evet.
Kim düşerse kaybeder. 3. Gel.
Aa, dur geliyorum. Geldim.
3, 2, 1.
<laughs> Düştüm ya.
Sen de nasıl
Oyunum dondu.
ben de sanki gerçek hayattaki düşüyormuşsun gibi düştün. Böyle elim böyleydi bak. Böyle.
<laughs> Sami hadi gel.
Bekle dur önce kendime şans alayım da.
Hadi.
Bekle dur bir de kaç kişi olduğuna da bakayım kaç kişi. 2 kişi, 3, 4 kişi değil.
Hadi.
4 kalmış geliyorum bir dakika.
Hadi tamam.
Bak. Gel. 3, 2, 1.
1, 2. Ah dur dondu. La dondu dur. Ama dondu ya. Bana ne? Haksızlık.
<laughs>
Dondu, hayır hareket edemedim.
Tamam gel.
1, 2, 3.
Ben de yere düştüm diyordu. Gösteriyordu. Hadi, hadi. Başaracağım.
Öl. Öl artık.
Düşmeyeceğim hadi.
<laughs> Aa, düştüm.
Aa, ben de düştüm.
Aynı anda düştük herhalde, bilmiyorum. Neyse hadi videoyu kapatalım artık.
Ben çoktan düşmüşüm. Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Beni göster, beni göster.
Bir dahaki videomuzda görüşürüz. <laughs> Bye bye.